Arkadaşlar bu videomuzda iki nokta üst üste ve noktalı virgül işleçlerinin ne anlama geldiğini göreceğiz. Bu genelde toplama işlemi yaparken karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Eşittir topla işlevini yazıp parantez açtığımızda toplamak istediğimiz alanı belirtiyoruz arkadaşlar. Örneğin şurası benim toplamak istediğim alan. Bu alanı seçtiğimde ve parantezimi kapattığımda arkadaşlar şöyle bir şey göreceğim. Bakın burada bir iki nokta üst üste var. Bu şu anlama geliyor. B3 hücresi ile arkadaşlar bakın şurası ve B10 hücresi, bakın 10. satırdayım çünkü, arasında bulunan her şeyi topla demek. Enter'a bastığımda arkadaşlar bize burada yer alan değerlerin toplamını verecektir. Bu arkadaşlar iki nokta üst üste yapılmış bir formül uygulaması. Bir de arkadaşlar noktalı virgül var. Bu da şu: eşittir topla dediğimizde ve parantezi açtığımızda arkadaşlar bakın şuradaki alanları tek tek seçiyorum. Ve bu hücreleri tek tek seçerken her bir seçtiğim hücre arasına arkadaşlar noktalı virgül koyuyor. Noktalı virgül arkadaşlar iki hücre arasında genelde seçim yapılırken kullanılır. Yani toplu seçimlerde noktalı virgül kullanılmıyor. Örneğin B3 noktalı virgül B10 yaptığımızda ve parantezi kapatıp Enter tuşuna bastığımızda bize bir üstteki formüle göre çok farklı bir sonuç dönecektir. Buradaki formülü inceleyelim arkadaşlar isterseniz. Daha net anlaşılacaktır. Tabi bunu yaparken de buraya da şunların sonuçlarını yazalım. Eşittir topla parantez aç. Şu değer, kontrol tuşuna basıyorum ve sondaki hücreyi seçiyorum ve enter'a basıyorum. Arkadaşlar bu şekil bizim için daha iyi olacaktır. Bakın burada 220 değeri var. Nasıl yapmış? B3 ile, yani şuradaki değer ile şuradaki değeri baz alarak bunların arasında bulunan her şeyi topluyor ve buraya yazıyor arkadaşlar. Topladı ise sadece belirtmiş olduğunuz iki hücre, örneğin şu ve şu, biz bunu belirtmiştik. Bunları topluyor. İki nokta ve noktalı virgül bu arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım. Mesela eşittir. Topla dedik. Topla dedik arkadaşlar. Parantez açtık. Mesela bizim 10 Yani defter, silgi, TV ve kulaklık. Bunları arkadaşlar toplayalım istiyorum. Yani bunları toplayalım. Parantezimizi kapatalım arkadaşlar. Bakın B3'ü seçtikten sonra noktalı virgül yaptık. Sonra bir sonraki hücreyi seçtim, B5. Sonrasında arkadaşlar B7 ve B9. Bunu arkadaşlar noktalı iki nokta üst üste yapamazsınız. Eğer iki nokta üst üste yaparsanız arkadaşlar B3 ile B9 arasında bulunan, yani şu şunla B9 arasında bulunan şu bütün değerleri toplayacak. İki nokta ve noktalı virgülün kullanım amaçları arkadaşlar bu şekildedir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.